Merhaba, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz 1,5 voltluk pil ile yapmış olduğumuz süper güçlü havyayı tasarlayacağız.
Hemen bakalım ısınmış mı? Evet, havyamız lehimi bu şekilde eritiyor. Ve gayet de
Evet, eklentide de görmüş olduğunuz gibi havyamız aşırı derecede ısınıyor ve çok da güzel bir şekilde lehim yapıyor. 12 volt ile besleniyor bu havya. Çok basit de herkes evinde rahatlıkla yapabilir. Switch'iniz yok ise sizler anahtarda kullanabilirsiniz bu uygulama için. Şimdi bu havyayı nasıl yaptığımı videonun devamını izleyerek detaylı bir şekilde öğrenelim.
İlk başta görmüş olduğunuz bu malzemeleri tanıyalım. Daha sonra uygulamamızı yaparız. Bir adet 1,5 voltluk bir pile ihtiyacımız var. Bir adet havya ucu. 2 adet klemens. Klemensimizin biri büyük, diğeri de küçük olacaktır. Biraz tek damarlı bir bakır kabloya ihtiyacımız var. 2 adet vida. Biraz çok damarlı kabloya ihtiyacımız var. Bu kablomuz ne kadar kalın olursa o kadar iyi. 1 adet pense. 1 adet de switch'e ihtiyacımız var. Ve bir çift de eldivene ihtiyacımız var. Şimdi pilimizin öncelikle şu dış tarafını sökerek işlemimize başlıyoruz. Daha sonra şu metal kısmı sökeceğiz. Böyle. Bize lazım olan kısım bu pilimizin şu orta kısmındaki kömürdür. Plastik tabakayı da alalım. Böyle yavaşça çekince ortadaki kömür çıkıyor. Bu şekilde. Bu pilimizin geri kalan kısmını da geri dönüşüm kutusuna atalım. Tahta parçamı alıyorum. Matkap yardımı ile bu tahta parçamı tam ortasından karşıdan karşıya olacak şekilde deleceğim.
Bu şekilde karşıdan karşıya deldim. Şimdi bakır kablomu alıyorum. Bakır kablomu burada biraz uzun kablo kullanacağım. Soyacağım. Yaklaşık bir 30 santim. Şimdi burada yapacağımız işlem bu havyamın ucuna bu bakır kablomu 3 veya 4 tur şeklinde saracağım. Daha sonra uçlarını geriye doğru katlayıp bu tahta parçama tutturma işlemi yapacağım. Şimdi klemenslerimi aldım. Hemen içlerini söküyorum. Aynı şekilde bunu da sökeceğim. Bu şekilde içlerini söktüm. Şimdi bakır kablomun şu kısmını bir soyayım. Bunun boyutu bu tahta parçamızın dış kısmından biraz çıkıp arkasından da çok azıcık çıkması yeterlidir. Bunu buradan soyalım ve keselim. Bu şekilde şu arka kısmını pense yardımıyla ben eğdim. Şimdi bu eğdiğim kısma bu büyük klemensimi takıyorum. Ve bu tahta parçamın şu kısmından içeri doğru geçiriyorum. Arka kısımda bu şekilde kablom çıktı. Buraya da hemen bu küçük klemensimi takıyorum. Bu büyük klemensimin uç kısmına pilimin orta kısmını söktüğüm şeyi takıyorum buraya. Ve vidamı sıkıyorum. Burada çok sıkmayın, kırılabilir. Bu bükmüş olduğum bakır parçasını havyamın ucuna takıyorum. Daha sonra havyamın ucunu da getirip pilimin orta kısmına içeri takıyorum. Şimdi bu üstlerden vidalar ile sıkıştıralım. Şimdi diğer vidamı sıkıştırmadan önce bir parça kablo alıyorum ve ucunu soyalım.
Şurayı oval şekline getiriyorum. Bu vidamın takılacağı yere şu şekilde koyacağım ve bunu da vidamla birlikte sıkıştıracağım. Kablomu buraya taktım. Burada önemli olan şey bu ortadaki klemensimizin şuradaki vidaya ve şuradaki vida arasına değmemesidir. Şimdi kablomu şuradan kesip switch'imi şuraya silikon veya Japon yapıştırıcısı yardımıyla yapıştıracağım. Daha sonra bağlantılarını sağlayacağım. Şu ikisi arasına bağlayacağız kablomuzu. Bu kablomu şuraya bağlayayım. Diğer kablomu da şu uca bağlayacağım. Bu şekilde kablomu da bağladım. Şimdi switch'imi şuraya şöyle silikonlayacağım. Switch'im donarken bu diğer kablomu alıyorum hemen. Bu kablomu da şu arkadaki klemensime takıp vidasını sıkacağım. Takayım. Bu şekilde. Şimdi bu kablolarım canlanmasın diye şuraya bir elektrik bandı atalım. Burada bir tane birleştirme yapalım kablolarımızı birbirine. Bu şekilde havyamızı oluşturduk. Şöyle kullanırız. Şimdi de geçelim test aşamasına. Havyamızın şu iki ucunu akümüze bağlayacağız. Ben şarjlı matkap aküsü kullanacağım. Sizler normal akü kullanabilirsiniz. Bu kırmızı kablo, yani switch'imize giden kabloyu burada getiriyoruz. Artı hattına.
Bu diğer kabloyu, yani siyah kabloyu da eksi hattına bağlıyoruz. Bağlantımız bu kadar. Kameramı yakına alıp lehim yapma işlemine geçebilirim. Evet, şu an switch'e bastığımda ısınmaya başlayacaktır. Başlarda biraz fazla duman atacaktır ama ilerleyen zamanlarda soğuyacaktır. Hemen bakalım ısınmış mı? Evet, havyamız lehimi bu şekilde eritiyor. Ve gayet de başarılı. Şurada plaketimi alalım hemen. Şimdi plaketimin üzerinde lehimleme işlemimi yapayım. Mesela şunu lehimleyeyim. Oo abi çok ısınıyor ya. Şurada baya baya acayip ısınıyor hem de. El mi dayanır buna? Şöyle. Gerçekten çok iyi lehim yapıyor yani. Bakın şu an switch'e basmıyorum ama halen sıcak. Şu an switch'e basmamama rağmen halen daha sıcak.